yirmi altı Kasım. Günün enerjisi eksi beş. Fırtına öncesi sessizlik başlıyor. Güneş artı üç, Uranüs artı üç. Bugün gökyüzü şaşırtmak için hazır. Natal Güneşi Boğa, Aslan, Akrep, Kova olup katsayısı negatif olanlar Güneş ve Uranüs'e dikkat. Natal Mars'ı bilhassa Başak, Balık olup katsayısı pozitif olanlara Güneş ve Uranüs'ten süper etkiler var. Bu iki güçlü gezegen, Boğa, Aslan, Akrep, Kova'yı zorluyor. Ama Mars'ı Başak ve Balık olanlar bugün yükseliyor. Ay Kova artı üç. Zihinsel aydınlanma kapıda. Natal Mars'ı Kova, Koç, Boğa, İkizler, Aslan, Terazi, Akrep, Yay olup katsayısı pozitif olanlara Ay'dan süper etkiler var. Venüs Akrep eksi bir. İlişkilerde gölge çalışmalarına dikkat. Natal Güneşi bilhassa Başak, Balık olup katsayısı pozitif olanlar Venüs'e dikkat. Natal Mars'ı Koç, Terazi olup katsayısı negatif olanlara Venüs'ten fırsatlar var. Satürn Balık eksi bir. Enerji düşebilir, odak kayabilir. Natal Güneşi bilhassa İkizler, Yay olup katsayısı pozitif olanlar Satürn'e dikkat. Natal Mars'ı Boğa, Akrep olup katsayısı negatif olanlara Satürn'den fırsatlar var. Plüto Kova eksi bir. Dijital krizlere dikkat. Natal Güneşi bilhassa Koç, Terazi olup katsayısı pozitif olanlar Plüton'a dikkat. Natal Mars'ı Başak, Balık olup katsayısı negatif olanlara Plüton'dan fırsatlar var. Boğa evimiz bugün stres altında. Para ve güven konuları tetikleniyor. Akrep evimizde gizli konular ortaya çıkabilir. Manipülasyona dikkat. Başak evimiz bugün parlıyor. Çalışma, düzen, üretim kolaylaşıyor. Balık evimizde sezgi ve ilham zirveye çıkıyor. Bugün kapanan bir döngü, geleceği açabilir. Doğru adım atarsan Uranüs fırsat kapılarını aniden açabilir. Negatif gezegenler korkutmasın, hepsi dönüşüm için çalışıyor. yirmi altı Kasım. Sınavı geçene ödül büyük. Sen hazır mısın?